Bulunmaktadır. Arama kurtarma yapılacak olan aday, aday.
İzmir Büyükşehir Belediyesi iki yüz seksen S plaka ihalesinin iptal edilmesinin yarattığı mağduriyet nedeniyle dört yüz adet yeni S plakanın on yıl boyunca kiralanması için ihaleye çıkıyor. İhale için on iki Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde meclis, üç Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde encümen kararı alındı. İhale on yedi Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü saat onda Kültür Park Celal Atik Spor Salonu'nda yapılacak.
O ihalelere girmesinin mümkün olduğunu biliyorduk.
İzmir Büyükşehir Belediyesi kentteki S plakalı araç sayısının dört yüz adet artırılması ihalesine ilişkin iki bin yirmi bir yılında UKOME Genel Kurulu'nda karar aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Encümeni tarafından yapılan ihaleye iki yüz seksen yedi başvuru yapıldı. Değerlendirme sonucunda iki yüz seksen dört S plakanın satışı yapıldı. Yasal süreler içerisinde iki yüz seksen kişi plakasını aldı. İzmir üçüncü İdare Mahkemesi'ne ihalenin iptaline ilişkin açılan dava, iki yüz yedi sayılı encümen kararında hukuka aykırılık bulunmadığı gerekçesiyle reddedildi. Daha sonra davacı tarafından Danıştay on üçüncü İdaresi'ne temyiz başvurusunda bulunuldu. Yaklaşık iki yıllık sürenin ardından Danıştay on üçüncü Dairesi oy çokluğuyla encümen kararının iptaline karar verdi. Danıştay kararı doğrultusunda iki yüz seksen plakaya ilişkin ticari taşıt tahsis belgesi ve çalışma izin belgesinin iptal edilmesi konusu sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde yapılan UKOME Genel Kurul toplantısında görüşülerek oy çokluğuyla kabul edildi.